Tekrar hoş geldiniz Turkish Car Updates kanalına. Bugün sizlere otomotiv dünyasının en çok beklenen modellerinden biri olan Volkswagen Yeni Tiguan iki bin yirmi beş hakkında en güncel detayları, haberleri ve yenilikleri aktarıyoruz. Volkswagen Compact S U V sınıfındaki efsane modelini tamamen yenileyerek hem tasarım hem teknoloji hem de performans açısından çıtayı bir kez daha yükseltti. Yeni Tiguan şık tasarımı, modern teknolojileri ve güçlü motor seçenekleriyle sürüş keyfini yepyeni bir seviyeye taşıyor. Dış tasarım ve stil. yirmi iki Volkswagen Tiguan, markanın yeni tasarım dilini en iyi şekilde yansıtan cesur ve zarif bir dış görünüme sahip, daha aerodinamik bir gövdeye, akıcı çizgilere ve güçlü bir duruşa kavuşan Tiguan, yolda kendine güvenen bir karakter sergiliyor. Ön kısımda yer alan geniş ızgara, aracın tamamı boyunca uzanan L E D ışık şeridiyle birleşiyor ve Volkswagen'in aydınlatmalı logosu ile mükemmel bir uyum sağlıyor. Yeni nesil I Q Light, Matrix L E D farlar hem şık bir görünüm hem de üstün aydınlatma performansı sunuyor. Arka kısımda yer alan kesintisiz L E D ışık barı ve sportif tampon tasarımı, Tiguan'a daha geniş ve dinamik bir görünüm kazandırıyor. İç mekan ve konfor. Yeni Tiguan'ın iç mekanına geçtiğinizde, Volkswagen'in kaliteye ve konfora ne kadar önem verdiğini hemen hissediyorsunuz. Yumuşak dokulu malzemeler, ambiyans aydınlatması ve minimalist tasarım anlayışıyla iç mekan oldukça premium bir hava taşıyor. Göz alıcı on beş inçlik dokunmatik multimedya ekranı, Volkswagen'in en yeni M I B dört yazılımı ile donatılmış durumda. Hızlı tepkime süresi, sezgisel menü yapısı ve kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteğiyle sürücülere üst düzey bir deneyim sunuyor. Dijital gösterge paneli ve opsiyonel head-up display sürüş bilgilerini net bir şekilde sunarken, yeni döner kontrol düğmesi sayesinde sürüş modları, klima ve medya ayarlarına kolayca ulaşılabiliyor. Koltuklar ise hem daha geniş hem de ergonomik yapısıyla uzun yolculuklarda üstün konfor sağlıyor. Isıtma, soğutma ve masaj fonksiyonları ise lüks seviyesini artırıyor. Yaşam alanı ve kullanışlılık. Volkswagen, yeni Tiguan'ı bir önceki nesle göre biraz daha uzun tasarlayarak iç hacmi artırmış. Arka koltuklarda daha fazla diz mesafesi, bagaj bölümünde ise daha geniş yükleme alanı sunuluyor. Arka koltuklar kaydırılabilir ve tamamen katlanabilir yapısıyla farklı oturma ve yükleme kombinasyonları oluşturabiliyor. Panoramik cam tavan ferahlık hissini artırırken, yeni ses yalıtım teknolojisi kabin içini son derece sessiz hale getiriyor. Her detayda ergonomi ve kalite ön planda tutulmuş, düğmelerin yerleşimi, malzeme seçimi ve aydınlatma gibi detaylar kullanıcı dostu bir atmosfer yaratıyor. Motor seçenekleri ve performans. Volkswagen yeni Tiguan iki bin yirmi beş, farklı sürücü ihtiyaçlarına uygun geniş bir motor yelpazesi sunuyor. Benzinli, T S I, dizel, T D I Hafif hibrit E T S ve şarj edilebilir hibrit e-Hybrid seçenekleri bulunuyor. Özellikle e-Hybrid versiyonu yüz kilometreye kadar sadece elektrik gücüyle yol alabiliyor. Bu özellik, şehir içi kullanımlarda sıfır emisyonlu sürüş deneyimi sağlıyor. Yeni nesil yedi ileri D S G otomatik şanzıman, daha akıcı vites geçişleri ve düşük yakıt tüketimi sunuyor. Dört tekerlekten çekiş sistemi four motion, her türlü yol koşulunda maksimum tutunma ve denge sağlıyor. M Q B Evo platformu üzerine inşa edilen yeni Tiguan, sürüş konforu, yol tutuşu ve güvenlikte fark yaratıyor.